Efendim selamünaleyküm. Bugün de bomba kelimemiz ve yumit kelimesidir. Öncelikle Ramazan-ı Şerif ayınızı, ibadetinizi, duanızı Rabbim kabul eylesin inşallah. Bomba kelimemiz ve yumit, yani ölüm kime aittir? Ölümü veren kimdir? Ölümü yaratan kimdir? Hayatı kim yaratmışsa ölümü de o yaratmıştır. Gayet doğaldır, gayet fıtridir bu. Hayatı veren ölümü de vermiştir. Hayatı veren ölümle hayatı geri almıştır. Veren almakla yetkilidir. Veren almayı Allah hak eder. Verdiği zaman alır da Allah. Dolayısıyla hayatı alan da Allah'tır. Başka kimse değildir. Allah alıyor hayatı. Çünkü hayatı veren O'dur. Peki hayatı nasıl alır? Hayatı aldığı zaman bizim bir çaremiz kalır mı? Önce bunu söyleyelim. Hayatı vermemek imkan mıdır? Mümkün müdür? Hayat bizim elimizde olduğu zaman bunu kullanıyoruz tepe tepe. Ta ölüm gelinceye kadar. Ölüm geldiği zaman Azrail gelir, hayatı elimizden koparıp alır, çeker alır. Vermeme şansımız yok. Ne tıp, ne doktorlar, ne bilim, ne başka bir şey hayatı bizde tutma, hayatı vermemeyi bize taahhüt etmiyorlar. Hiçbir zaman hayatı vermeme lüksümüz, şansımız yok. Hayatı Azrail gelir, alır gider. Ne zaman Allah emretmişse hayatımızı almayı, Azrail elinde defter var. Bakar ki hayatımızı alacaktır. Gelir bizi bulur, hayatımızı alır ve gider. Hiç arkasına bakmaz. Dolayısıyla ama Allah hayatı alırken Allah lütfediyor. Hayatı almayı lütfediyor. O güzeldir. Ölüm güzeldir. Güzel ölüyoruz. Dolayısıyla biz dünyada hayatı verdiğimizde perişan kalmıyoruz. Hayatı verdiğimizde orta yerlerde gezip serseri olarak kalmıyoruz. Hayatı veriyoruz. Bizim bedenimiz kabre gidiyor. Müslümanlar, ehli iman onu kabre alıyor, dualarla alıyor. Bizim ruhumuz ruhlar alemine gidiyor ruhumuz ve orada tekrar Allah'a kulluğunu ifade ediyor. Ve orada diğer önceden giden ruhlarla görüşüyor ve orada bir berzah aleminde ahireti yani mahşer hayatını bekliyor. Evet, dolayısıyla ve yumit, ölüm vardır. Hayatı keser, hayatı bitirir, hayat dünya hayatına nokta koyar. Dünya hayatına son verir. Dünya hayatını bitirir. Ve yumit, ölümün gelmesi. Ölümü kim veriyor? Allah veriyor. Hayatı veren ölümü vermiştir diyoruz. Mevti veren odur. Ölümü veren odur. Yani Allah'tır. Yani hayat vazifesinden terhis eder.
Hayat bir vazifedir. Bu vazifeden terhis eden ölümdür. Terhis etmek ifadesini Üstad Hazretleri kullanıyor. İlginçtir. Askere giden hani bir iki sene kadar askerlikte kalır ya da 3 ay 5 ay kalır. Askerlikten sonra terhis belgesini alır. Yani terhis olur. Askerlikten kurtulur. Memleketine döner. Ve bu asker askerlik süresi boyunca terhis gününü sayar. İşte 69'dur, 68'dir, 67'dir. Her gün gün sayar. Hatta buna ufuk diyorlar. Ufuk 5, ufuk 4, ufuk 3, ufuk olarak gün sayıyorlar askerlerimiz. Yani çünkü askerlik zor bir görevdir, stresli bir görevdir. Askerlikten çıkmak ise bir asker için en sevdiği iştir. Dünyaya, serbest hayata girmesi, çalışma hayatına girmesi. Dolayısıyla askerlikten kurtularak kendi hayatına dönmesini her asker arzu eder. Buna terhis günü olarak sayar bunu. Askerde gün gün sayar. Dolayısıyla hayat vazifesine bir terhis günümüz var bizim de. Dünya hayatı bizim için zordur, çilelidir, zahmetlidir. Dünya hayatından terhis olacağımız günü adeta gün gün biz de sayarız. Ne zaman terhis olacağız diye sayıyoruz. Hayat vazifesinden terhis eder. Allah terhis eder. Fani dünyadan yerini tebdil eder. Fani dünyada yaşıyorsun, buradan seni alır, ebedi hayata alır, yerini değiştirir. Külfet hizmetten azat eder. Hizmet külfetinden, hizmet sıkıntısından, hizmet yoğunlaşmasının, hizmet yorgunluğundan seni alır, azat eder, seni kurtarır. Yani hayat faniyeden seni hayat-ı bakiyeye alır. Ölüm budur. Seni hayat faniyeden alır, hayat-ı bakiyeye teslim eder. Fani hayattan alır, baki hayata seni teslim eder. Dolayısıyla ölüm aslında zor değil. Ölüm aslında korkulacak bir şey de değil. Ölüm aslında kendimize yakıştıramadığımız bir husus da değil. Ölüm fani hayattan baki hayata geçiş demektir. Fani hayatta kalmayı kim ister? Yani belalar bu hayatta, yaralar bu hayatta, acılar bu hayatta, elemler, üzüntüler, kederler bu hayatta. Bu hayattan giderek baki bir hayata ulaşmayı herkes ister. Baki bir hayatı, bir de baki cennet olursa herkes bu cennete tabiri caizse bayılır. Böyle bir cennete gidiyorsun. Fani hayattan ebedi hayata adım atıyorsun. Dolayısıyla sen ölümle bu fani hayattan kurtuluyorsun. Ebedi baki hayata adım atmış oluyorsun. İşte şu kelime şöylece fani cin ve insa bağırır. Fani cin ve insa bağırarak söylüyor. Ve yümit, ve yümit, ölüm var, ölüm var, ölüm var diye fani cinler ve insanlara bağırarak bu kelime der ki, sizlere müjde, Sizlere müjde. Bakınız burada ölümü konuşuyoruz. Ölümden bahsediyoruz. Ölümün dünya hayatını bitireceğinden bahsediyoruz. Fani hayata son vereceğinden bahsediyoruz. Baki hayatın kapısı olduğundan bahsediyoruz. Ve sizlere müjde diyor. Yani bu kelime bize müjde veriyor. Ölümü müjdeliyor bizim için. Ya ölüm müjdelenecek bir durum mudur? Ölüm sevinecek bir durum mudur? Ölüm şükredilecek bir durum mudur? Peki ölümden kurtulma imkanımız olmadığına göre ölüm bir sevinecek durumdur. Evet, Mevlana, koca Mevlana ölüme Şebi Arus demiştir. Yani sevgiliye kavuştuğum gece demiştir ölüm için. Ölüm böyle bir şeydir. Evet, ölüm acı gibi gözükür. Ön tarafı kederlidir, elemlidir, acı verir, hüzün verir. Çünkü dostlarımızdan ayrılış getiriyor bize. Bunu istemeyiz ama bir taraftan da ölüm için ölümle giden birisi dünyanın bütün faniyatından kurtulmuş oluyor ve baki bir hayata ulaşmış oluyor. Ahiret hayatına ulaşmış oluyor. Ahiretteki bütün dostlarına, kardeşlerine, arkadaşlarına, önceden giden insanlara ulaşmış oluyor. Allah'ın rızasına ulaşmış oluyor inşallah. Dolayısıyla müjdedir bu. Sizlere müjde. Mevt idam değil. Ölüm idam değil. Hiçlik değil. Fena değil. İnkıraz değil. İnkıraz çökmek, çöküntü. Çöküntü bir havuz düşünün. Üzeri böyle sımsıkı örülmüş olsun ve bu havuzun üzeri bir zaman sonra çökmeye başlayacaktır. Çöktü deriz. Bunun çöküşüdür. Çöküş değildir ölüm. Sönmek değil. Yani ışığı yakıyorsun, aydınlanıyorsun, her taraf aydınlanıyor. Sonra söndürüyorsun, ışık sönüyor, karanlıkta kalıyorsun. Ölüm böyle bir şey değil. Karanlıkta bırakmaz seni. Ölüm sönmek değil. Firak ebedi değil. Ebedi ayrılış değil. Firaktır ama evet ölüm firaktır. Ama firak ebedi değildir. Ebedi firak değildir. Bir kısa ayrılıktır. Ayrılır senden ölümle dostların ve ahirete gider. Sen de ahirete gittiğin zaman o dostlarına kavuşursun. Ölüm geçici bir ayrılıktır. Firak ebedi değildir. Adem değildir. Adem. Adem yokluktur adem. Hiçliktir. Hiçbir şey olmamaktır. Tamamen tükenmektir. Hiçbir iz bırakmamaktır. Hayatının, bedeninin, bütün varlığının, her şeyin bitmesidir. Son olmasıdır. Aslında Adem diye bir şey yok. Biz Adem'i tanımıyoruz. Adem'i bilmiyoruz. Biz Adem diye ölümü zannediyoruz. Ölüm Adem değildir. Ölüm varlıktır. Ölüm bu dünyadan ruhunun ötelere, ahiret alemine gitmesi, bedeninin de toprağa gitmesi, geldiği yerdir toprak. Toprağa gitmesidir. Ölüm Adem değildir. Adem başka bir şeydir. Adem sıfır, yokluktur. Böyle bir yokluğu biz bilmiyoruz. Hayır, yokluğu tatmamışız. Yokluk nedir farkında değiliz. Ölüm Adem değildir. Ama ölüm Adem zannediyoruz. Adem değildir. Ölüm tesadüf değildir.
Rastgele gelmez. Şuradan gidiyordum, ayağım takıldı, düştü, öldüm. Hayır. Sana göre tesadüftür o. Ama senin ayağının takılması bir bahanedir. Azrail gelecektir. Ayağının takılması bahanesiyle sana ölümü getirmiştir. O araca bindim, aracın tekerlekleri patladı, işte kaza oldu, ben öldüm. Hayır, tesadüfen değil. Aracın tekerlekleri patlamışsa da, araçta 30 kişi kurtulmuşsa da, sen 31. kişi olarak sen ölmüşsen de senin için ölüm tesadüf değildir. Ölüm Azrail'in elinde senin listen vardı. Geldi seni o aracın içerisine seni kopardı aldı. Eğer senin için ölüm gelmiş olmasaydı sen de o araçta diğer 30 kişiyle beraber sen de kurtulmuş olurdun. Senin için ölüm vakti gelmiştir. Azrail gelip seni teslim almıştır. Başka hiçbir sebep yoktur ölüm için Azrail'in almasından başka. Dolayısıyla ölüm tesadüf değildir. Tesadüfen gelmez, rastgele gelmez. O da ölsün bakalım diyerek gelmez. Allah bunu dilerse ölüm gelir. Allah dilemezse ölüm gelmez. Failsiz bir inidam değildir. Ölüm failsiz bir inidam nedir? İnidam yok edilme, bitirilme, sıfıra inmedir ve faili de yoktur. Böyle bir şey değil. Failsiz bir yok ediliş değil. Faili var. Emredeni var, takdir edeni var. Senin hayatını kim emretmişse, kim yaratmışsa o senin için ölümü emretmiş, Azrail'i göndermiş ve senin için artık hayat mümkün değil. Dünya hayatı ölümle ahiret hayatına geçiyorsun çünkü Azrail gelmiştir diyorsun. Belki, şimdi belkiden sonra ölümün ne olduğunu Bediüzzaman Hazretleri bize açıklıyor. İsterseniz belkiye kadar bir daha kelimelerin üzerine duralım. Evet, mevt idam değildir. Ölüm bir kere idam değil. İdam nedir? Hayattan kopar insanları. Suçu vardır. İdamlık suçu vardır. Asar onu işte insanlar, adalet, mahkeme ve onu asmak ya da kurşuna dizmek suretiyle onu hayattan koparır. Ama bu bir cezadır. Ölüm idam cezasıdır. Ölüm böyle bir idam falan değildir. Yok edilme değildir. Hiçlik değildir. Hiçlik, hiç olmak ya hiç var dahi olmamak, zerrelerimizin dahi olmaması, kürelerimizin olmaması, hiçbir şeyimizin olmaması tamamen hiç olmaktır. Ölüm böyle bir hiçlik değil. Fena değildir ölüm. Fani bir şey değildir. Yani ölümle biz baki hayata kavuşuyoruz. Fani hayata kavuşmuyoruz. Biz zaten fani hayattaydık. Fani hayattan yerimizi aldı. Cenab-ı Allah bizi baki hayata kavuşturacak. Arada ölüm var. Ölümle biz baki hayata doğru gidiyoruz. Ölüm bizi fani hayata kavuşturmaz. Bizi baki hayata kavuşturur. Dolayısıyla ölüm üzülecek bir şey değildir. Ölüm sevinecek bir durumdur. İnkıraz yani çöküş değildir. Sönmek değildir. Firak-ı ebedi, ebedi ayrılış değildir. Adem değildir. Tesadüf değildir. Failsiz bir inidam Failsiz bir yok edilme hadisesi değildir. Ya nedir ölüm? Ölüm belki bir fail-i Hakim-i Rahim tarafından bir terhistir. Fail-i Hakim-i Rahim, hikmet sahibi, rahmet sahibi, fail olan, fiillerin sahibi olan, bütün fiillere emreden ve bizzat fiilleri yapan, uygulayan Allah'ın bizim için ortaya koyduğu bir terhistir. Bir terhis tezkereni alırsın, bu dünyadan koparsın. Bu tamamen Allah'ın takdiriyle olur, Allah'ın dilemesiyle olur. Dolayısıyla fail-i Hakim Rahim senin için ölümü dilemiştir. Sen o terhis belgeni alırsın, ahirete doğru gidersin. Bir tebdili mekandır, yer değiştirmektir. Dünya da bir mekandır, ahiret de bir mekandır. Sen dünyadaki mekandan kopuyorsun, gidiyorsun, ahiretteki mekana, berzahtaki mekana, kabirdeki mekana, ebedi hayattaki mekana ulaşıyorsun. Ölüm seni oraya ulaştırıyor. Dolayısıyla ölümü sevmek gerekir. Saadet-i ebediye tarafına, vatan aslilerine bir sevkiyattır. İşte böyle bir ölümden nasıl korkarsın, nasıl üzülürsün? Ebedi saadet tarafına neresi? Ahiretten tarafı. Ölümden sonrası ebedi saadet tarafıdır. Ölümden sonrası. Ölüme kadar olan saadetin, sevincin, huzurun, sevgin, mutluluğun fanidir. Ölümden sonraki sevinç, hayat, mutluluk, sevgi, saadet ebedidir. O saadete doğru gidiyorsun ve vatan aslilerine bir sevkiyattır. Asli vatana gidiyorsun. Senin asli vatanın ölümden sonraki hayattır. Cennettir. Sen cennete yaratılmışsın. Hazreti Adem Aleyhisselam cennete yaratılmış. Cennete Allah onu imtihan eylemiş ve onu dünyaya göndermiş. Senin aslın, senin evveliyatın cennete yaratılmıştır. Sen cennete doğru gidersin ölmek suretiyle. Asli vatana doğru gidersin. %99 ahbabın mecma olan alem berzaha bir visal kapısıdır. İşte burası tam bir belgedir. %99 senin dostların nerede arkadaş, bir düşün. Evveliyatın nerede? Baban, annen nerede? Deden, ninen nerede? Onların dedeleri, onların ötesi, onların ötesi. İnsanlık nerede? Koca insanlık nerede? O büyük insanlar nerede? Büyük veliler nerede? Allah dostları nerede? Nerede o insanlar? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nerede? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri nerede? Nerede o insanlar? Ve bütün o insanlar %99 ediyor. Bizim şu anda yaşadığımız ve gördüğümüz insanlar %1'lik bir orandır. Biz %1 insanları görüyoruz. %99'u ölmüş, ahirete geçmişlerdir o insanlar. Ve sen onun %99 dostlarındır onlar senin. Peygamberler dostlarındır, veliler dostlarındır, asfiya dostlarındır, aktop yani kutuplar dostlarındır. Onların gittikleri aleme Deden, ninen, atan, öten, baban, annen bunlar kardeşlerin, dostlarındır. Bunların gittiği aleme sen de gidiyorsun ölümle. Onların gittikleri aleme kavuşmaktır. Berzah alemine kavuşmaktır. Onlar berzah alemine gitmişlerdir. Berzah alemi dünya ile ahiret arasındaki bir ara formattır. Ara alemdir. Onlar ara formatı yani ahiret berzah alemine geçmişlerdir. Sen de ölümle berzah aleme gidip onlarla kavuşuyorsun. Ölüm bir kavuşmaktır efendim. Cümlenizi Rabbim ölümü kavuşmak eylesin. İbadetlerinizi kabul eylesin. Allah rızası için El Fatiha.